Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu videonun bir sponsoru var. MyGames'e bu videoya sponsor oldukları için teşekkür ediyorum. Bugün sizlere Warface'ten bahsedeceğim. MyGames tarafından geliştirilen ve yayınlanan bir oyun. Bir kere oyun ücretsiz arkadaşlar. Videonun açıklama kısmına linki bırakacağım. Ücretsiz olarak indirip oynayabilirsiniz. Sadece P C platformunda değil, PlayStation, Xbox One, Nintendo Switch platformlarında da bulunuyor ve dünya genelinde yüz milyondan fazla kayıtlı oyuncuya sahip. Türkiye'de de çıktı ve İstanbul sunucusu var. Son derece düşük pinglerle keyifli bir oyun deneyimi sunuyor. Kendi beğenmediğim hiçbir şeyi sizlere tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Oyun grafikleri olsun, mekanikleri olsun son derece keyifli. Co-op operasyonlar var, sürekli güncelleniyor ve onun haricinde P V P o S E D var. Farklı sınıflar var, onlardan da bahsedeceğim. Bakın şöyle farklı mekanikler var. Aha, bak var ya. Oraya bir bombamız yok mu? Bak zamanla... Oy! Bombaya da birini aldım. Hadi bakayım. Bak şöyle bir... Şöyle çeşitli hareketler yapabiliyorsunuz ve kayarken dürbün falan da açabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradayım oğlum, buradayım. Şu dört. Hadi bak. Geliyorum. Şimdi şu an tüfekçi sınıfında oynuyorum. Şöyle eklentileri de göstereyim. Gördüğünüz gibi farklı eklentiler var. Kendi oyun tarzınıza yönelik eklentileri seçebiliyorsunuz. Sınıf değiştireceğim. Oyunda gerçekte var olan dört yüzden fazla silah bulunuyor. Ayrıca kendine özgün silahları da var. Bayağı böyle silah ansiklopedisi gibi yapmışlar arkadaşlar. Takım biraz çekingen gördüm sizi. Bak bu böyle çekinerek olmaz oğlum. Güzel gidiyoruz. Yukarıda skoru görüyorsunuz. otuz üç otuz altı gerideyiz. otuz yedi oldular. Takımlı ölüm maçındayım ama bir sürü mod var. Onu da söyleyeyim. Battle Royale modu bile. Oğlum bana da bırakın lan. Aa, alamadım. Alamadım. Çok vurdum ama var ya, canı bir onun. Tüh. Tüh. Saç sakal hadi bakayım. Ne yapıyor bunlar? Bu karşı taraf var ya böyle. Bak bekliyorlar he. Skora mı yatıyorsunuz lan? Oy. Bende. Şu da dört. Hadi bakayım. Battle Royale oyun modu bile var arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Abi uçurdular. Oyun şimdi hızlı bir oyun olduğu için bir sonrakine sniper olarak gelelim. Benim en sevdiğim iki tane sınıf tüfekçi ve sniper tabii ki. Ha, bu arada mühendis de çok iyi. Dur bir sonrakine mühendis olarak girelim. Hafif makinalı tüfek kullanıyor ve özellikle yakın mesafelerde son derece iyi iş çıkartıyor. Bu arada her sınıfın farklı özelliği var. Ondan da bahsedeyim. Mesela benim sınıfımın özelliği takım arkadaşlarıma cephane verebiliyorum. Oğlum ne yapıyorsunuz? Gelsenize böyle bak. Mesela al. Dur. Ha bak bunun cephanesi varmış. Bak bunun cephanesi bitmiş, hemen verdik. Mesela sıhhiyeci yere düşen takım arkadaşınızı kaldırmanızı sağlıyor falan. Yerden böyle silahlar alabiliyorsunuz.
Şu kayarken falan ateş etme olayı çok güzel olmuş. Çok şık hareketler yapabiliyorsunuz. Zıplarken de yine dürbün açıp bakın. Oy, birini aldım. Birini aldım oğlum. O bana yeter. Şimdi mühendis olalım. Sınıf değiştirdiğiniz zaman on saniyelik bir bekleme süresi oluyor. Yani maç esnasında sınıf değiştirebiliyorsunuz. O çok güzel. Ama bir on saniye bekletiyor. Şimdi elimde Medusa var. Hafif makinalı bir tüfek, mühendis silahı arkadaşlar. Burada yine çeşitli eklentileri görüyorsunuz. Şöyle bir bam güm dalalım ya. Bak bu haritanın olayı bence mühendis abi. Her haritada çeşitli taktikler geliştirmeniz. Aldım onun güzel canını bayağı bir düşürmüş. Bombanı, bombanızı kullanmayı unutmayın. Şöyle zamanla atarsanız hatta daha güzel olur. Bak şimdi. Hadi be. Aldım aldım son anda aldım. Pisi pisi kutlu. Bu biraz fazla oldu. Bu arkadaşa bir saç sakal tıraş yapalım. Sıhhiyeci değil, sniper girelim. Şimdi sniper girelim. Sniper yeteneklerimi sergileyeyim biraz. <laughs> Şöyle bir saç sakal tıraş yapalım. Arkadaşlar oyun keyifli, hızlı, özellikle F P S severler kaçırmasınlar. İndirip deneyin. Son kararı yine siz vereceksiniz tabii ki. Ama bence kesinlikle denemeye değer. Seveceksiniz, öyle söyleyeyim. Dediğim gibi birçok oyun modu var. Arkadaşlarınızla co-op görevler yapıyorsunuz. Oper- Bak bak öndekine öndekine mahsus sıkmadım ki arkadaki uyanmasın diye. Adam gözümün önünde uçtu oğlum. Çok iyi ya. Dur bu bak yerimi ifşa oldu. Yerim ifşa oldu. Özellikle sniper. Hadi be. Özellikle sniper oynuyorsanız sürekli yer değiştirmek çok önemli. on dörde altı fena oynamıyoruz. Şu an seksen dokuza yetmiş altıda öndeyiz. Bizde abi, maç bizde. Sana oynayacağım oğlum sadece. Bak bak. Bak bak aynı yere geçmiş bekliyor. Ya yürü git lan bakkala. İki ekmek bir kola. <laughs> Bak yine şuradan çıkartır mı kafasını? Hadi çocuklar. Gerçi hadi çocuk. Güzel döndüm. Şu an arkadaşlar ezici bir üstünlüğümüz var. Mesela bizim takımda bir sıhhiyeci olsaydı şu an beni kaldırabilirdi yani yakınlarımda. Kürekli de <laughs> adama kürek attılar. Daha çok gençti ya. Evet, zaman doldu ve yüz yirmi sekize doksan dokuz kazandık arkadaşlar. Bir maç daha girebiliriz ya. Aynen, bir maç daha gireceğim. Evet, yeni maçımızı buldu arkadaşlar. En sevdiğim haritalardan biri Sokak Savaşları haritası ve takımlı ölüm maçındayız. Oo, burada var ya sniper çok iş yapıyor ya.
Şöyle bir sağlı sağlı yaklaşalım bakalım. Ne oluyor burada? Şu iki. <laughs> Hepsi öldü be. Bu ne? Oo. Oha, silaha bak. Şöyle basabiliyorsunuz. Bunları böyle kapıları falan açabiliyorsunuz. Kafanız çarpmasın arkadaşlar. Onu açın. Bombayı zamanla atmak önemli. Oy! Kafadan. Saç sakal tıraşını aldık. Şu iki. Bak ayaklarını görüyor. Çekil birader. Oy, şu üç. Kafadan değil ama. Olsun. Güzel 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 karşılık. Oha, sessiz ölüm. O ne lan? Bir mühendis sınıfına geçelim ya. Ne yapıyorsun sen ya? Abi bu kadar böyle sessiz oynamaya gerek yok. Dalacağız bam gibi takım. Bir herkes bir şurada toplanabilir mi? Ortada bir konuşma yapacağım. Mühendisin özelliği de arkadaşlar kendi zırhını yeniliyor. Bakın sağ altta görüyorsunuz enerji barı, yani cam barı ve zırh barı var. Zırhımız hasar gördüğünde yenileyeceğiz. Dur bakalım. Bekliyor musun hala burada? Yo, beklemiyor. Bekliyor. Abi burada niye bekliyoruz ben onu anlamıyorum. Nedir bu try hard ya? Hadi be. Hunter çok güzel tamamladı da. Ah, o adam nasıl düşmedi? Şu an takımı taşıyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. yirmi sekize yirmi bir öndeyiz. Yani bir yandan da sunum yapıyoruz kardeşim. Bir adamlar yani bekliyor herkes ya, ne oluyor? Şişt. Yapma, yapma arkadaşına. Oyunda kafaya kilitlenmek çok önemli arkadaşlar. Kafaya kilitlenin. Şuradan baksanıza şöyle ya. Bak uyandı. Bu duruma uyandı bu. Ne olmuş? Baret. Öf. Şimdi ben de birazdan bareti alacağım. ona altı. Güzel. Yani akıcı oyun. Ateş etme mekanikleri gayet güzel. Keyifli, ücretsiz. İndirip rahmetli de kayardı bol bol.
Bak her yerde olabilirler. Köpek var. Köpek var, yürü. Topuk. Abi şuradan girersem. Çok vurdu lan. Oğlum adam çok vurdu. Canımdan can götürdü. Bakın şu an. Ha bizden o, tamam. Şu an mesela gördüğünüz gibi arkadaşlar zırhımı yeniledim. Sağ tık yaptığınız zaman kendi zırhınızı yeniliyorsunuz. Sol tıkta takım arkadaşınızın zırhını yeniliyorsunuz. Bu ne kullanıyor? Bu ne? Öf, shotgun. Hunt Group M H on iki. Oğlum güzel silah. Kendi silahımı buldum arkadaşlar ben. Bunlar burada mı doğuyor lan acaba? Geliyor, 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 dur. Bıçak atacağım. Hadi be. Atıyordum ha. Yalnız o silah çok iyiymiş. Sıhhiyeci sınıfı arkadaşlar. Shotgun kullanıyor. Dur bundan sonra bir sıhhiyeci sınıfı alayım ama süre bitmek üzere. Oha elli yediye elli öndeyiz ama yakalayabilirler. Bir şeyler yapmam lazım. Bu kadar goy goy fazla oldu. Çekişmeli geçiyor ya arkadaşlar. Hiç belli olmaz yani. Hani takımlı ölüm maçında öyle sekiz on puan falan çok bir fark değil yani. Şu bir. Şu da iki. Son kırk beş saniye, altmış dört altmış. Hayır tamam gitmeyelim lan bari. Eyvah abi, altmış beş altmış. altmış iki oldular. Burada shotgun mermi takıyor. altmış altı altmış beş. Hadi çocuklar, hadi çocuklar. Oğlum, son zamanlarda oynadığım en heyecanlı takımlı ölüm maçlarından biri. altmış yedi. Yürü git lan. Berabere. Öndeyiz. bir sıfır. altmış dokuz altmış yedi. altmış dokuz altmış sekiz kazandık.
All set. Let's do this.
İnanılmaz bir maçtı arkadaşlar. Rakip takım bir kişi eksikti ama dezavantaj olduğu kadar avantaj da, çünkü bizim takım kalabalık olduğu için daha fazla üzerine koşuyoruz rakibin. Daha fazla kişi üzerine koşuyoruz. Dolayısıyla kill veriyoruz karşı tarafa. Yani o aslında çok da avantaj sayılmaz. İyi birkaç tane oyuncu varsa e, kalabalık olmak aslında dezavantaj olabiliyor arkadaşlar. on yediye on beş güzel güzel puan toparladık arkadaşlar. Takımı da sırtladık. Gittik bir nokta bir K D. Adam da üç nokta sekiz K D ile oynamış. Güzel. Buradaki oyundaki K D'ler farklı hesaplanıyor bu arada. Hani üç nokta sekiz K D bayağı yüksek bir K D oranı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Valla oyun keyifli arkadaşlar. Güzel.
Ücretsiz, deneyin, bakın, kendiniz karar verin. F P S severler kaçırmasınlar. Direkt zaten indirsinler. Son derece keyifli, hareketli, eğlenceli, bir o kadar da rekabetçi bir oyun arkadaşlar. Güzel yapılmış. Yani kısaca oyun güzel, deneyin, kendiniz karar verin. Ben elimden geldiği kadar oyunun mekaniklerini sizlere göstermeye, anlatmaya çalıştım. Farklı oyun modları var. Battle Royale'den tutun, işte bomba yerleştirme, bomba imha, bölge ele geçirme, ölüm maçı, takımlı ölüm maçı vesaire oyun modları var. Yine arkadaşlarınızla yapabileceğiniz görevler var. Co-op görevler var, operasyonlar var ve bunlar sürekli güncelleniyor. Dinamik Warface evreninde sürekli güncel görevlerle karşılaşıyorsunuz. Yani indirin, deneyin arkadaşlar. Artık daha anlatacak bir şey yok. Videonun açıklama kısmına linki bırakacağım. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.